Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Adam öyle paketlerler işte. Hayırdır oğlum? Kaos takımına ibnelik yapan Doç. Buyurun. Adam alacaksın lan. Adam var ya böyle paketlerler işte. Cihan abi bu senin için de abi sevgiler saygılar.
RP kazanmış.
Oh, sorry.
Go lobby. Go to lobby. Let's go lobby. Benzinim bitti. Benzinim bitti. Benzinim bitti. Çok iyi. Adamların önünde benzinim bitti.
He? Ne oldu? Adam öyle paketlerler işte. Hayırdır oğlum? Adam alacaksın lan. Anladın mı? Hayırdır? He? Öyle keserler adam işte. Kaos takımına ibnelik yapan Doç. Buyurun. Adam var ya böyle paketlerler işte. Cihan abi bu senin için de abi sevgiler saygılar.
RP kazanmış. <laughs> Ya abiden RP kazanmış. Sondaki söylediği lafa bakar mısın? <laughs> Ne alaka ya? <laughs> İnanılmaz. Kanser kitle büyümeye devam ediyor. <laughs> Oo, önlerinde benzinim bitti anasını satayım. Paketlediler beni. Ya adamı böyle paket ederler diyor. Çok iyiydi. <laughs> Ay ay. Cihan abi ne yaptın bu çocuklara ya? Bütün çocukların beynini yıkadı anasını satayım Cihan abi. İnanılmaz. Kanser kitle bizi bulmaya devam ediyor.